Şebnem? <laughs> ee, gözüm yanlış tartmıyorsa seni e, kırk beş kilo falansın değil mi? E, işimiz bitince acil yemek yiyelim. Önce ete gelin sonra e, e, muhabbet ederiz.
Densiz. Şebnem, benim niyetim bir yemek değil. Bir ömür boyu ağırlığını alma. Tabii.
Çekiştirmeden.
Abi, meselemiz ölümlü.
Ha?
Gözünü seveyim. Bir gecelik cevahirliği bir kenara bırak.
Tamam Zek, merak etme. Tek dikkatim sensin ve kazanacağımız fidye. Katlangoç cevahirim bu zaman diliminde. Kaygılanma.
Yirmi üç.
Otuz üç. Yes! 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 No!
Baba aşağı inmen lazım. Garip bir şeyler dönüyor burada.
Hacılar. Ya fazla ağrı kesiciniz var mı ya?
Var, var.
Böyle hani adetin tuttu. Adetindir. Kapalı ortamlarda falan böyle hep başım çatlıyor.
Var, var.
Ha? Eyvallah.
Var da ne renk olsun?
Ne renk mi?
Kırmızı.
Hangi renkler var?
Kırmızı var, mavi var, ela var, mor var.
Tamam kırmızı ver ya. Kana çabuk karışsın. Eyvallah sağ ol. Ha. Ne oğlum?
Para, para.
Para mı? Nasıl, nasıl insanlarsınız lan? Ağrı kesici alıyoruz ya. Sigortalıyım oğlum ben.
Evet, hadi bakalım.
Ne oldu kızım? Hangi masa?
Yedi numara.
Ha. E, ne kadar kazandılar?
Üçü bir milyon dolara yakın. Bir çeşitiyle yapıyorlar baba. Ama tam olarak ne olduğunu anlayamadık.
Şimdilik bırakın kazansınlar.
Ya bize müsaade var mı? Biz zengin kalkışı yapalım yavaş yavaş. Hesap lütfen bize. Ha bir de hanımefendi son bir ricamız olacak. Ee, bunları hepsini dolar kağıdına çevirir misiniz?
Baba bunlar bir şey yaptı. Eğer hile yaptılarsa ve ortaya çıkarsa çok müşteri kaybederiz.
Şebnem, kızım telaşlanma. Anlarım birazdan ne oyun çevirdiklerini.
Küçük bak ergen patlaması oğlum. Vay arkadaş paranın canına koyduk be.
Ulan gene geç geldim ya.
Yapıştır! Ne oldu? Lan koyu gerçek. Bana bak hele, yaptığımız anlaşmayı sakın unutma ha. Payını alacaksın gideceksin ama dersen ki ben daha fazla istiyorum. Senin ağacılığını alırım laboratuvar ortamında ona göre.
Oğlum, benim gibi yüksek çözünürlüklü bir insanın senin gibi bir tüplünün payına tamah edeceği mi var lan? <laughs> Allah Allah ya.
Ya abi biz niye çok konuşuyoruz ki? Hadi gidip rızkımızın bir kısmını karıya kıza yatıralım abi. Akalım sabahlara kadar. Siktir lan.
Ya bir dakika bir dakika. Kusura bakmayın ben bu gece öyle ortamlara akamam. Acık katı haldeyim. Abi bey. Ya biliyorsun yarın tavşanı alacağız. Sen de acık ihtiyatlı ol tamam mı? Ne olur.
Tamam tamam ben de gitmeyeceğim. Şükredeceğim. Vallahi biz gelmiyoruz. Şükredeceğiz.
Merhabalar gençler.
Baba çok mu ses yaptık?
Yok yok sorun yok. Ben otelin ve kazinonun sahibi Ruçan Karadağ.
Vay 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 vay.
Ee, Vay! Baba! Baba! <laughs>
Gençler, sizi otelimizin kral dairesinde ağırlamaktan ve kazinomuzda sizlere özel bir oda ayırmaktan mutluluk duyacağız.
Kral!
Vay be! Adamsın! Adamsın!
Lan bir sesin lan.
Ne oldu lan?
Başıma ağrılar giriyor ya. Şş, Rişo, burada sıvı bir şey yok mu ya hiç? Sıvı su yok mu? Her taraf buz acı.
Oğlum ne suyu lan? Suya gerek melek yok. Getir bakayım sen onu bana. Ver bakayım ha. Bunu böyle lüpüleceksin. Yolla gitsin. Hı.
Vallahi ben de rulet topunu çevirmekten var ya kafa top oldu. Top top.
Bana da ver, bana da. Benim de ağrıyor.
Bak şimdi. Hop.
Hop. Oo, sen de sen de.
Yok yok.
Oo, al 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 al.
Gençler bakın. Güzel para kazandınız. Hem de çok güzel para kazandınız. Bari güzel yerlerde harcayın ha.
Ya bak ben bunları bilmem. Tamam mı? Bunlar bugüne kadar kadrolu fakirdiler. Ben yatırımımı en iyi şekilde kullanacağım. Ben kendime bir yat alacağım.
Çok güzel. Bravo, evet. Arkadaşlar, arkadaşlar buradayız. Müziği kestik. Dostlar, siz şirketimizin en iyi çalışan personellerine bir sürprizimiz daha var. Evet. Şimdi e, iki animatör gelecek ve bizi sanki şirket patronuymuş gibi davranacaklar. Tamam mı? Biz de ona göre hiç bozmadan davranacağız. Çok eğleneceğiz. Tamam. Hadi bakalım. Eğlence devam.
Lala bir ara hatırlat şu teknenin ismini değiştirelim. İtalyan Hot iki. Biri benim çünkü. Ben ne zaman yeni bir araba alsam akrabalar doluşur bizi pikniğe götür diye. Tekne aldım yine doluşmuşlar ya. Kes müziği. Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Buyur, buyur, buyur. Güzel.
Şu hale bak ya. Hayvan gibi yepyeni teknenin üstüne ekmek ufalıyorsun. Yeme şunu ver. Ne içiyorsun lan sen? Ha? Çişini mi içiyorsun lan? Ha? Sen kimsin lan?
<laughs> Efendim ben bu şirketin ürün gamını e, geliştirecek olan yetkiliyim.
Senin o ürününün gamına koruma.
Efendim? Ha? Kim? Kapat kapat. Arkadaşlar animasyoncular gelemeyecekmiş. Animasyoncular gelemeyecekse sabahtan beri bizi tartaklayan bu iki arkadaş kim?
Kimiz lan biz?
Hı? Erkekler önden.
Çay biraz açık mı olmuş ne?
Yüzdürün kendinizi kıçtan kıçtan.
Evet Müfitçiğim. Nihayetinde plaza insanlarının da böyle çıldırabildiklerini görmüş olduk. Eğer ki bu giden yat benim değilse, kumarda kazandığım bütün para Cevahir'in zimmetine doğru yola çıkmış demektir. Otele doğru gitmemiz lazım Müfik. Hadi bakalım. Çim. Çim Müfik. Çim. Su sıçratma Lala. Gün boyu kuru ve zinde olmak istiyorum.